Emir.
Ha? Ne işin var oğlum senin burada?
Ya ben sadece özür dilemek için gelmiştim ya. İnan bana o gün ne olduysa istemeyerek oldu ya. Ya ben sadece sizi böyle ayırmak...
Lan kes! Çık dışarı. Dinlemek istemiyorum oğlum seni. Yürü git.
Ya oğlum benim sana bunları anlatmam gerek, söylemem gerek. Sonuçta sana bir zarar verdim ve sana bak yemin ederim ben cezamı çektim. Yemin ederim çektim.
Oğlum git diyorum lan git. Defol!
Ya tamam sakin ol ya. Sakin ol. İyi misin?
Bu o çocuk değil mi ya?
Ne yapıyorsun sen burada? Ne işin var?
Özge, çıkartın şunu şuradan.
Tamam abi tamam sakin ol.
Ben sadece teşekkür etmek istedim ya. Şikayetini çektiğin için teşekkür etmek istedim ve hepsi bu.
Şikayetimi çektim çünkü size ben ödeteceğim oğlum bana yaptıklarınızı. Ben! Başkası değil. Göreceksiniz lan siz. Göreceksiniz.
Oğlum sen psikopat mısın ya? Ya niye bunu şimdi durduk yere kan davasına çevirip duruyorsun? Ne gerek var?
Oğlum yürü git diyorum lan. Defol!
Abi, abi tamam sakin ol.
Ne laftan anlamaz bir çocuksun sen ya. Çık diyor, çık işte. Hadi.
Abi dur, dur Cihat.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.